Kürt dönüp utanmadan diyor ki Çaldıran'da Şah İsmail'e karşı biz beraber savaştık diyor. Kimle savaştın? Kime karşı savaştın? Cahil sen biliyor musun ne, ne olduğunu? Böyle mi kullanılır budur ya? Çaldıran'da olan olay nedir? Çaldıran'da olan olayın, yani Şah İsmail'le Yavuz'un savaşıyla Beyazıt'la Timur'un savaşı arasında ne fark var ya? Yani bir, bir fark yok ki. Türkler doğal olarak hakim olmak isterler. Bu Türklüğün bilincinde var. Bunun mezhebi, bunun şeyi olmaz. Müslüman bu ikisi de. Timur da Müslüman. Beyazıt da Müslüman. Şah İsmail de Müslüman. Ben yöneteyim diye uğraşan büyük Türk devletleri bunlar. Niye bu fitneyi yayıyorsunuz ya? Niye bu fitne üzerinden tepinmeye çalışıyorsunuz ya? Bir de sen Kürt olarak bilinen bir adamsın sen ya. Bugün bu ne demektir? Biz Kürtler Aleviler öldürülsün diye destek mi verdik diyorsun? Kime verdin o desteği sen? Yavuz dönüp de kendi ülkesinde yaşayan insanları mı katletti? Hayır, iki devlet Çaldıran Ovası'nda, Erzincan oralar biliyorsun, savaştı ya. Tarihte milyon tane örneği var bunun ya. Ya milyon. Bu kadar basit ya. Onun için bu işlere çok dikkat etmek lazım. O yüzden diyorum bak, okuyan, eğitimli ve aklı başında olan hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy moy vermez. Vermez.